Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Hamimle başlayan surelerin üçüncüsüyle birlikteyim. Şura suresi. Şura suresinde Allahu Teala'nın bize gündemi pek çok ama her bir sureden bir iki ayet okuma imkanı buluyoruz. Gerisini okuyalım diye sizlere ve kendime ben yük olarak yüklüyorum. Böylece bir sureyi tanıyalım. Kur'an'ın bu güzel surelerinden birisiyle daha birlikte olalım adına. Şura suresi, Hamimlerin üçüncüsü dedim. Ayet olarak da sizlere hemen ifade edeyim. kırk dokuz ve ellinci ayet-i kerimeyi gündem yapacağım inşallah. Şöyle diyor Mevlamız. Lillahi mülkü's semavati vel ard. Göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Yahluku ma yeşâ ve o Allah dilediğini yaratır. Mülk onun, yaratma da ona ait. Yehebu limen yeşâ'u inâtha. Dilediğine kızlar verir, Allah hibe eder. Ve yehebu limen yeşâ'u zükûr. Dilediğine erkek çocukları, oğlanlar lütfeder. Ev ya da yüzevvicuhum zükranen ve inâtha, ya da hem erkekler hem kızlar bahşeder. Ve yec'alu men yeşâ'u akîmâ, ama dilediğini de kısır bırakır, çocuk vermez. İnnehu alimun kadirun. O Allah bilendir, kudret sahibidir, takdirler onun elindedir. Rabbimiz bundan sonraki ayette de meleklerin gelişini, vahyin oluşunu bize anlatır. Dolayısıyla hayatın sahibi o, mülk onun elinde, yaradan, yaşatan ve imtihanları da farklı kılan Allah'tır. İnsan kendisini deneyenin Allah olduğunun farkında olacak.
Beni yaradan O ve beni erkek ya da kadın olarak var kılan O ve beni varlıklı ya da yoksul olarak ya da özgür, köle, uzun, kısa, bu şekilde bir takım modeller, durumlar, nimetlerle, yeteneklerle var eden Allah beni bu dünya hayatta halife kıldı ve imtihan ediyor. Yaradan, mülkünde sahibi, vekilimiz de O. Kararlar ona ait. Allahu Teala Kitab-ı Kerim'de ve özellikle Mekke'de gelen surelerde, hani tabir yerinde midir bilmiyorum ama bu konunun altını sürekli çizer. Ve mümin gönüller bununla iyice tatmin olmalıdır. Yani benim hayatımın tek sahibi Allah'tır ve her şeyi O emrediyor. Her şey ondan kaynaklı oluyor. Ben bana düşeni yerine getirmeliyim. İşte mülkün sahibi olan Allahu Teala diyor ki göklerde mülk benim, yerde de mülk benim. Bakmayın kendini malik zannedenlere. Bu vücut benim. Kafama göre şekillendiririm. Bu beden, bu erkeklik, bu kadınlık istediğim gibi şekillendirebilirim. Bu cep benim. Bu para bana ait. İstediğim gibi harcarım, kazanırım, alırım, veririm gibi hayatın bütün alanlarını düşünelim. Kendisinde bir mülk görenler, kendisini yaradanın Allah olduğunu ıskalayan kimselerdir. Ve aslında Allah vermediğinde kendisinin hiçbir şeye de gücü yetmemektedir. İşte Allahu Teala imtihan modellerini açıklarken diyor ki yahluku ma yeşâ. Dilediğini yaradan Allah'tır. Kime ne vereceğini o belirliyor. Kimisine sadece kızlar veriyor. Bir, iki, üç, dört adam hep kızı oluyor. İsyan yok. Aşağılama da yok. Bu Rabbimizin nimeti. Allah kızlarla başladı. Sonra dilediğine erkekler verir. Kızı yok. Dilediğini hem kız hem erkek verir. Bu iki nimeti birden tattırır Allah. Ama dilediğine de vermez. Dolayısıyla vermeyerek imtihan eder. Kız alan bir imtihan içindedir. Erkeği olan bir imtihan içindedir. Hem erkek hem kızı olan bir imtihan içindedir. Çocuğu olmayan bir başka imtihan içindedir. Dolayısıyla kimse kendisini diğerine göre üstün göremez. Olmayan olanları şanssız göremez. Oho, çoluk çömlek uğraşıyorsunuz. Bak özgür bir hayat yaşıyorum diyemez. Erkeği olan kızı olanlara yamuk bakamaz, onu küçük göremez. Kızı olan erkeklere ya da her ikisi olan diğerlerini nasipsiz göremez. Bak bak şunların zavallılar yok diyemez. İmtihan Allah'ındır. Ne bununla üzülür, boynumuzu bükeriz, ne de kaldırır kafayı kibirleniriz. Allah'ın imtihanıdır. Sadece bu imtihanın sorumluluğu, yükü vardır. Peki nasıl? Bunu da kitaptan öğreniriz. Kızı olanlar ne yapacaklar?
Allah'ın kitabına bakacaklar. Meryem'in annesi nasıl davrandıysa Meryem'e öyle öğrenecekler. Erkeği olanlar ne yapacaklar? Zekeriya Yahya'ya nasıl davrandı? Yakup Yusuf'u nasıl eğitti? İbrahim İshak ve İsmail'i nasıl, Nuh oğullarına nasıl davrandı? Bakacağız. Hem kızı hem erkeği olanlar, işte Yakup Aleyhisselam yine örnek belki bu konuda, ya da Lut Aleyhisselam kızla örnek. Bunları Kur'an'dan öğreniyoruz. Olmayan örneği de var mı? Var. Hiç evlenmeyen Yahya ve İsa Aleyhisselam örneği. Çocukları çok geç olan İbrahim ve Zekeriya Aleyhisselam örneği vardır ve Kur'an'da bunlara bakıyoruz Allah'ın izniyle. Ve imtihanımızı bu şekilde anlıyor, kavruyor ve gereğini yerine getiriyoruz. Çünkü Allah innehu alimun, bilendir o. Neyi nasıl ne yapacağını bilen o. Aynı zamanda bütün takdirleri gerçekleştiren kadir olandır da Allah. Hem kudret sahibidir, güç onda, hem de kaderleri, miktarları, ölçüleri ortaya koyan odur. Bilgi ve ölçü ikisi bir arada bize anlatıldı. Yani hem ki kaderi takdir eden Allahu Teala'dır, yazan, anne karnındayken daha biz onu kaydeden Rabbimizdir. Bununla beraber bütün ölçüleri de koyan odur. Güzelliğin ölçüsü nedir? Allah bilir. Ona soracağız. Kitabında var bu. Özgürlüğün, köleliğin ölçüsü nedir? Sorumlulukların ölçüsü nedir? Başarının ölçüsü nedir? Doğrular, adalet. Bütün kavramları düşünelim. Ölçüleri Allah koyar. İnsanlar kendileri bir ölçü oluşturamazlar. Çünkü bilgi Allah'tandır. Çünkü yaradan Allah'tır. Çünkü mülk Allah'a aittir. Öyleyse vekaleti Allah'a teslim ediyor ve Allah'ın dediği bir hayatı yaşıyoruz. Ne enteresan. Bakın bu ayet-i kerimeden sonra elli birinci ayet vahyin geliş şekillerini Allahu Teala söyler. Demek ki ölçüler ancak Allah'tan vahiy alınır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.